Cengiz Çubukçu sormuş tekrar. Spora başlama yaşı çok düştü ama basketbolda böyle bir istatistik gördüm. Erken başlayanların basketbolcu olma ihtimali geç başlayanlardan daha azmış mesela diye. O deminki evet o konuya geliyor yani basketbolda e, branşa başlama yaşı hem düşünce olarak hem fiziksel olarak hem de e, genel bütün hepsi işte fizyoloji, anatomi, biyomekanik, psikoloji için on iki yaşlarda olması gerekiyor.
Cevap senin hocam. <laughs>
Yani bunu erkene almaya çalışmanın bir avantajı yok. Zaten amaç bir elit sporcu yetiştirmekse o yirmi yaşların konusu. Bunu daha erkene daha erkene almaya çalışmak aslında yapıyı bozuyor yani. Yapıyı bozuyor derken branş eğitimi yapılırsa yapıyı bozuyor.
Diğer cevabınızı bekledim ben Serkan hocam.
Aslında az önce hangisi?
Şu e, ne kadar erken yeteneği keşfedersek o kadar erken kaybediyoruz diye bir cümleniz var ya. Hani e,
Ya bizde onu ben şundan dolayı söylüyorum yani bizde bir çocuk ne kadar potansiyeli yüksekse sporcu olma ihtimali o kadar az diye onu da şundan dolayı söylüyorum. Bir öncekinde de söylemiştim gene. Bizde şimdi bir tane çalışma bile düzgün planlanmıyor. Normal koşullarda bile yani yetişkin için olmayacak antrenman var. Yani şimdi burada ne planlama var ne programlama var. Yetişkin için bile yok yani. Yani antrenman bilimi açısından çok saçma. Şimdi bunu niye anlattım?
bir giriş, pardon.
Şundan dolayı anlattım. Bir antrenman bile bizde çok aşırı yanlış yapılıyor. Şimdi bir antrenman bile çocuk için çok zararlıyken bizde yetenekli çocuğu bir yaş büyükle oynat, milli takımda oynat, özel hocadan ders aldır. Yani çocuk zaten bir antrenmanda çok aşırı yıpranıyor. Yani onu iki üç tane antrenmana soktukları zaman yani bir de vücutta şöyle bir durum var. Olduğu zaman anlamıyorsunuz maalesef. Aslında ben anlıyorum ya da işi bilen çok kişi anlar da birçok insan anlamıyor. İş işten geçtikten sonra algılanıyor. Yani e, koparttıktan sonra bir yerine, yırttıktan sonra bir yerine. Ya jog atarken ya da sprint atarken tendonunu, çapraz bağını, kasını kopartan insanlar var. Şimdi böyle bir şey normalde imkansız aslında. Yani demden beri konuşuyoruz mesela. Yapılar ne? Kas, tendon, kemik, sinir sistemi. Hadi hareketi sinir sistemi sadece uyaran bazında bunu çıkartalım. Geriye kalıyor kas, tendon, kemik. Şimdi bunlar içerisinden kuvveti gücü üreten kas. Yani bu yapılar içerisinde en zayıf olan üretiyor e, şeyi, yüklenmeyi. Yani tendon kastan daha kuvvetli, kemik de tendondan daha kuvvetlidir. Yani kasın ürettiği kuvvetle kendi kendine tendona ya da kemiğe zarar veremiyor olması lazım normalde. Ama bizde o kadar çok aşırı yükleniyorlar ki dejenerasyon o kadar çok fazla oluyor ki adam koşarken çapraz bağını kopartıyor. Geri geri koşarken tabanındaki fasyayı yırtıyor. Topa bir vuruyor, menisküsünü yırtıyor.
Yani normal hareketler içerisinde bizdeki sakatlıklar çoğunlukla darbeden dolayı olmuyor ki. Yani koşarken şuramdan cırt diye ses geldi düzeyinde oluyor. Yani ondan dolayı devamlı söylüyorum. Bizde bir oyuncu ne kadar yetenekliyse ona o kadar çok antrenman yaptırılıp çok çalışması gerekiyor diye yaklaşılacağı için o kadar sporcu olma ihtimali düşük olacak. Zaten bizden çıkmış sporculara bakınca da görüyorsunuz onu. E Serken, işte yok tembeldi, membeldi. Yani çok örnek var. Şu an tek tek aklıma gelmediği için isim isim de vermek istemiyorum ama.
E, hocam şu da var ya. E, sporcu anlamında değil. E, geçen yıl başıma gelen olayı anlatayım ben size.
Evet.
sekizinci sınıf, e, pardon yedinci sınıf öğrencisi beden eğitimi dersinde, benim dersimde. E, çocuk tek başına, yani tek başına basketbol oynuyor. Hani oynuyor derken böyle hani çok performans gösteriyor anlamında değil. Tek potada şut atıyor, turnike atıyor. Ben de diğer çocuklarla ilgilenirken arkamdan hocam küt diye bir ses geldi. Ben dedim kesinlikle hani düştü kafasını falan vurdu. Döndüm baktım yerde yatıyor hocam. Ee, sanırım dizi e, dizi dönüyor çocuğun.
Hı.
Büyüme kemiği mi diyorlar dizde?
Evet. Epifiz, kıkırdak. Az önce bahsettiğimiz şey.
Epifiz. Evet. Kırılıyor hocam. Yani
Oh, geçmiş olsun. Büyük sıkıntı.
e, kırılıyor. Yani bu çocuk e, herhangi bir spor branşına gitmiyor yani. E, sedanter diyeyim. Hani artık öyle tanımlayayım çocuğu. E, yani bunu yaparken bile sizin dediğiniz gibi hani sadece sporcular için geçerli değil aslında bu. E, normal normal çocuklar için bile, yani normal kişiler için bile.
Yani normal gün herkes için geçerli. Spor yapanların riski artıyor işte yani antrenman yaptırırken yani branş antrenmanından dolayı yani risk artıyor sadece.
Evet, evet. Ülke ne çektiyse basketboldan çekti diyor.
Hocam futbolda çok daha kötü ya.
Bakın, haftanın beş günü ya da altı günü antrenman yapabilen, yüksek dayanıklılığı olan bir çocuk olduğunu düşünün. Bunun gibi en az yirmi tane çocuk olduğunu düşünün. Bunların da istatistik anlamında çok açık söylüyorum. yüzde altmışı, yüzde yetmişi patlayıcı genlerine eksik olan çocuklardır. Net söylüyorum. Çünkü sürekli dayanıklılık üzerine.
Dayanıklılık yapıyorlar.
Ama bakın şunu da var. Diyelim çocuğun patlayıcı kuvveti var. Diyelim doğru gen polimorfizmlerinde. Bu antrenman tarzıyla çocuğu baskılıyor. Yalnızca sakatlık anlamında değil, ilerlemesini de baskılıyorlar. Çünkü yanlış yükleniyorlar. Çünkü dinlenme yok.
Normal koşullarda yani evet.